Merhaba. Bu videoda iPhone 11 ve iPhone 12 arasındaki farkları anlatacağım. Bu videonun sonunda iPhone 11 mi iPhone 12 mi almak istediğinizde siz karar verebilirsiniz. Çünkü ikisini de aktif bir şekilde kullandığımız, ikisi de elimizde olduğu için daha rahat bir şekilde yorum yapabiliyoruz. Bu telefon, elimdeki kırmızı olan iPhone 12. Bunu 2 gün önce Vatan'ın buyback kampanyasıyla almıştık. 128 GB'lık olan versiyonu ve 9700 liraya almıştık. Bununla ilgili zaten bir video çekmiştim. Bu kutusu, bu maalesef bu şekilde geliyor. Telefon ve sadece kablodan bir ucu Lightning, bir ucu Type-C olan kablo ile birlikte geliyor. İçinden adaptörü ya da kulaklığı artık çıkmıyor. Eşimin telefonunu da, bu da iPhone 11. Zaten birbirlerine çok benziyorlar. Biz de bunu 2-3 ay önce Kasım ayında N11'in kampanyalarıyla almıştık. 6700 liraya aldık o zaman. Ellerinde kalan ilk parti gelen kutuları bize göndermişlerdi. Dolayısıyla içerisinden adaptörü, kulaklığı vesaire çıktı. Onları kullanabiliyoruz ama ondan sonraki partide olanlarda maalesef bunlar çıkmıyor. iPhone 11'lerde de çıkmıyor. Şimdi iPhone 12 ile ikisi arasındaki farklara bakacak olursak şöyle söyleyebilirim. iPhone 12'de OLED ekran var. iPhone 11'de LCD ekran var. Her ikisi de 6.1 inç boyutunda. Hatta şöyle gösterebilirim. Belki birazcık kılıftan fark edebilir. Ama ikisi de aynı 6.1 inç. Sadece iPhone 12 iPhone 11'lere göre birazcık daha ince. Arkasında ufak tefek bir değişiklikler var. Yani iPhone 12'nin arka kısmı biraz daha yuvarlakımsı. Dediğim gibi 12 11'e göre daha ince. iPhone 12'de 5G var. iPhone 11'de maalesef yok. Her ikisinde de Wi-Fi AX destekli. İkisinde de 60 Hz ekran var ve her ikisinde de Bluetooth 5.0 var. Birbirine benzeyen özellikleri bu şekilde. İşlemciye gelecek olursak iPhone 12'de A14 Bionic işlemci var ve 5 nanometre. iPhone 11'de A13 Bionic işlemci, 7 nanometre var. iPhone 12 30 metreye kadar, 30 dakika 6 metreye kadar suya dayanıklı. Fakat iPhone 11 30 dakika 2 metreye kadar suya dayanıklı. Bariz farklarından bir tanesi de iPhone 12'de 460 ppi var. iPhone 11'de ise 326 ppi var. Yani iPhone 12'nin görüntü kalitesi daha iyi. İkisinde de ultra geniş ve geniş açılı kamera var. İkisinde de aslında gece modu var ama iPhone 11'de gece modundaki çekim 12'ye göre daha kötü. Aynı zamanda gece modunda ultra geniş açı ile çekim yapamıyorsunuz iPhone 11'de ama iPhone 12'de bunu yapabiliyorsunuz. Yine arasındaki farklardan bir tanesi de bu ama görüntü bakımından değerlendirdiğim zaman ikisinin de görüntüsü ve çekimi aynı.
Bir de ikisinin arasındaki şu ana kadar bizim keşfettiğimiz, 2 gün içerisinde keşfettiğimiz özelliklerden bir tanesi de herhangi bir uygulamayı açtığınızda arka planı siyah olan uygulamaları açtığınız zaman iPhone 12'nin arka planı daha siyah, yani daha böyle zifiri siyah. Fakat iPhone 11'de daha grimsi bir ekran var. Dolayısıyla bu da hem görüntü kalitesini etkiliyor hem de sizin pili ömrünüze etki ediyor. O yüzden de iPhone 12'nin pili daha uzun süre gidiyor. Ben bunu aldık 2 gün oldu aslında. Aldığımda şarj ettim. 2 gündür hala daha şarj etmedim telefonumu. Bir kere şarj ettim. Şu an bakacağım. 2 gündür de elimden düşmüyor çünkü. Yeni telefon olunca merak ediyoruz. Biraz kurcalıyoruz. Şu an %28'deymiş şarjı. O kadar kullanmama rağmen. Bana göre 12'nin dezavantajlarından bir tanesi söylemeden geçemeyeceğim. Çünkü 6S Plus da kullandım daha önce. Yukarıdaki pil kısmında pil yüzdesi gözüküyordu. Oradan takip edebiliyordum. Ama burada widgetlerin içerisine atmışlar. iPhone 11'de de o şekildeymiş. Bunu öğrendim. Yine iPhone 12'de MagSafe var. 15 Watt hızlı şarjı var. iPhone 11'de wireless şarjı var. Şu an için hızlı şarj özelliği yok. Bir de her ikisinde de görüntü stabilizasyonu var. Özellikle ikisinin de videolarını izlemiştim. Çünkü yürürken çekim yapabiliyorsunuz rahatlıkla. Titreme olmuyor. iPhone 11'de de olmuyor. Ona baktım. İkisini kıyasladığınız zaman aslında çok bariz farklılıkları yok. Şu an biz bu telefonu 6700'e almıştık ama şu anki fiyatı baktığım zaman 8000 lira civarı iPhone 11'in. iPhone 12'nin 64 GB'lık olan versiyonu da 11.000 lira. İkisi arasında çok bir fark olmadığı için yani 3000 lira vermeye bana göre gerek yok. Ben iPhone 12'yi aldım ama şöyle düşündüm. Madem fark yok hani neden iPhone 12 aldın diyebilirsiniz. Ben kendime en az 5 yıl ömür biçtim. Bu telefonu en az 5 yıl kullanacağım. O yüzden en güncel versiyonunu alıp uzun süre kullanmak istiyorum telefonu. O yüzden en güncel versiyonu tercih ettim. Ama iPhone 11'de aslında işimi görürdü. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şu an iPhone 12 ile çekim yapıyorum. 4K 60 Hz çekiyoruz. Az önce zaten söylemeyi unuttum. Hemen araya da sıkıştırayım bu vesileyle. İki telefonda da 4 GB RAM var. Her ikisi de 4K 60 FPS çekim yapabiliyor. İkisinde de ön ve arka kameralarda 12 megapiksel kamera var. Şu an çekim yaptığımız iPhone 12. Zaten çekim kalitesine biraz güvendiğim için de biraz tercih etmiştim. Bakalım 12'nin video kalitesi nasıl? Bu şekilde kıyaslayabilirsiniz. Şu an iPhone 11 ile çekim yapıyoruz. Normalde biz çekimlerimizi Osmo ile yapıyorduk. iPhone 11'in görüntü kalitesine buradan bakabilirsiniz. Bu da yine 4K 60 FPS çekim yapıyor. İkisinin kıyaslamasını yapabilirsiniz.